Günaydın. Ee, ben çocukları okula bıraktım. Ee, çocuklar demişken onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sıraç oğlum sekiz yaşında. Ee, üçüncü sınıfa gidiyor. Ömür kızım da iki buçuk yaşında. O da haftanın üç günü kreşe gidiyor. Onlar okuldayken ben de işlerimi hallediyorum. Bugün ser- arabayı servise bırakmam gerekiyor. Ee, eşim spontane bir şekilde e, offmuş. Onun için beraber kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra bakalım neler olacak. Ee, sizinle paylaşırım. Videonun devamında görüşürüz o zaman. Biz arabayı servise verdik. Haydar beni aldı. Starbucks'a geldik. Ee, çok erken olduğu için bir kahve içelim dedik. Haydar'ı da kahveye alıştırdım sonunda. Kendisi yıllarca kahve yapıp kahve sevmeyen tek insan herhalde. Merhaba diyeceğim mi canım?
Hala senin. Merhaba.
Ne içiyorsun ki şimdi? Kahve içiyorsun. Alıştın sonunda.
Güzeldi.
<laughs> Ama içiyorsun canım. Öyle. Ee, bugün ne yemek yapacağımı da bilmiyorum. Ee, sadece et istiyor. Et seviyor. Ne istiyorsun? <laughs> Öyle bakalım. Ee, gideceğimiz kahvaltı yerinin yanında Türk shop'u var. Bir oraya uğramam lazım. Artık orada karar veririm ne yapacağımı. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Videonun devamında görüşürüz.
Girelim. Dediğim gibi diş fırçası alacağım buradan.
Diş fırçaları burada. Ee, Sıracın kullandığı bunlardan bir taneydi. Hatta indirime girmişler yirmi beş lira. Acaba bu sefer Lion King mi alsam kendisine? Bu bilemedim. Lion King de olabilir. Spider-Man. Hangi önceki Spider-Man, Spider-Man'di? Ondan bence bir Lion King alayım. Bunu alayım ben kendisine. Evet. Bu iyi olur. yirmi beş liraymış. elli liradan düşmüş. Ee, başlık almam lazım. Bayağı düşmüşler bunlar da. on bir liraya düşmüş. Bu var. Ee, bu Sensitive Clean var. üç D White var. Bu da Floss Action varmış. Buna gerek yok bence. Bu Sensitive'e de gerek yok. Bence normal olanı alsam iyidir ya da bunu mu alsam? White as they run diyor. Bunu alayım olmadı da. Aa, security tag varmış. Gidip birini çağırmam lazım. H and M'e girelim. Bakalım burada yeni bir şeyler var mı? Kendime bir şeyler bulamıyorum yaz için. Birkaç set aldım ama gene de yeterli değil. Çünkü dediğim gibi uzun kalacağız. Kaç set daha almak istiyorum aslında. Şu terlikler güzelmiş. Hafif de topuğu var. Ne kadarmış? yirmi üç poundmuş bunlar da. Hmm. Hmm, pek iç açıcı bir şey görünmüyor aslında.
Hmm. Ne bileyim, pek beğenemedim gene. Bunlar kot, kot şortlarmış. Aslında siyah kot şort olabilir. Normal denim var da. Hoş duruyor aslında. Bu ne kadarmış? O da on dokuz poundmuş. Dediğim gibi kendi shoppingimi en sona bırakacağım. Kendi e, Türkiye alışverişimi. Çünkü e, önce çocukları Haydar'ı halledeyim. En azından ondan sonra kafam rahat bir şekilde kendime odaklanabilirim diye düşünüyorum. Neler var, neler var. Bakalım bu nasıl bir pantolonmuş. Ben H and M'in en güzel takılarını falan beğeniyorum aslında. Küpeleri olsun. E, kolye çok takan bir insan değilim. Ama küpeleri olsun, bilezikleri olsun. E, gayet güzel ve kaliteliler. Şu çanta da çok tatlıymış, boncuklu. Neyse H and M'den de çıkalım. Bir şey yapamadım. Bir şey beğenemedim. Holland Barnes'a geldim. Burası da böyle natürel, natürel e, vitaminler, e, şampuanlar, kremler satan bir yer. Bana magnezyum lazım. Magnezyumum bitti. O da şuradaydı galiba. Evet, magnezyumum bitti. Ee, ben bunu kullanıyorum. Ee, iyi geliyor. Hatta iki elliye düşmüş burada. Ee, bunu alayım bir tane ben. Bir de bana şey lazım. Demir. Aslında ben demir ilaçlarımı Türkiye'den getiriyorum. Ee, ama evde var zannediyordum. Bitmiş. Ve bana da demir ilacı lazım. Şu an onu bulmam lazım. Ee, bitki çayları. Gayet. Şu çay da çok iyi diyorlar aslında. Dur bir tane de bundan alayım. Boğaz yumuşatıcı. Bu aralar çok böyle boğazım ağrıyor, öksürüyorum. Bundan bir tane alayım. E, kolajen B on iki. Aslında B on iki de içmem lazım. Omega demir. Demir, demir de hangi demiri alacağım hiç bilmiyorum gerçekten. Ee, çünkü normalde sıvı kullanıyorum. Sıvı versiyonunu. Hmm. Bu on beş miligrammış. Bunu istemiyorum. Bu yirmi. Bunlar kapsül tarzındaymış. Bu neymiş? Bu da kapsül tarzındaymış. Hangisini alacağım bilemedim. Çünkü iki e, şeyde kullanmadım. E, dediğim gibi hep Türkiye'den getiriyorum ama şu an Türkiye'de gelip giden kimse olmadığı için. Hmm, bu da sıvı versiyonuymuş aslında. Bunu da almayayım ya. Ben bunu alayım.
Ben bunu alayım en iyisi. Değil mi? Primark'a giriyoruz. Bakalım neler var. Yaz için alabileceğim şeyler var mı acaba? Bayağı bir bikiniler. Ee, aa, şu çok güzelmiş aslında. Bunun altı var mı? Aa, bu da büyükmüş. Çok beğendim bunu. Çok güzelmiş aslında modeli. Ee, yaz sezonu için. Aslında artık yavaş yavaş alışveriş yapmam lazım. Bir anda alışveriş yapınca hem maddi anlamda çok oluyor. Ee, hem de e, ne alacağını da bilmiyorsun. Böyle yavaş yavaş yapmak bence daha mantıklı. Bu hafta belki Sıracın eksiklerini tamamlarım. Ee, ondan sonra Ömür'ün. Ondan sonra Haydar'ın, benim derken öyle devam eder. Aa, bu setler çok güzelmiş aslında, bakın. Şöyle. Şimdi de bir güzel bir bikini. Bence çok güzel olur plajda. Alsam mı bunu acaba? Altına kadarmış. sekiz lira altıymış. on lira üstüymüş aslında. Bayağı da uygun. Aklımda olsun bu set. Şu atletlerden geçen sene almıştım. Bayağı kullanışlı. İçinde de böyle padı var. Ee, rahat yazın giyilebilecek atletlerden bir tanesi. Pembe seti de varmış. Aynısının pembesi. Bunlar da eşofman kışlık artık. Bunlara bakmaya de hoşuma gitti aslında. Şu kot elbise güzelmiş de çok fazla mı kısa acaba? Hmm, şu tulum da çok hoşuma gitti. Şey de çok güzelmiş. Rengi aslında belli olmuyor. Daha kahverengi, çikolata kahverengisi gibi. Ama bunun da size'ı yokmuş. Allah aslında. sekiz. Biraz bol kesim sanki. Bu salaş durur. Bu da yirmi poundmuş. Böyle. Bu da bir kot elbiseymiş de bu da bayağı kısa. Çocukların bölümüne bakmak istedim ne gelmiş diye. Ee, böyle yazlık elbiseler var aslında denize falan giderken iki elle. Bayağı da güzel. Ama geçen H and M'de almıştım Ömür'e biraz. Ondan gerek değil. Şu elbise çok tatlıymış. Ama size yok sanırım. Evet, bir iki olmaz. Bize iki üç lazım. Ya da üç dört. Bir bakalım şuna. Şu da çok tatlıymış. Şu görünüyor aslında. Bilemedim. Bilemedim. Ee, bayağı bir elbise gelmiş. Mayolar, bikiniler, şortlar, taytlar. Ömür buna bayılır bence. Ee, şöyle bak. Ay şu da çok tatlıymış. Böyle plajda giymesi için şortla gömlek.
Hmm, şortlar varmış ama bunda da bunda da şey yok. Bunda da bedeni yok Ömür'ün. Bir bakayım. Yok maalesef. Bunlar da kışlıklar. Ee, şurada yazlıklar varmış. Neler neler. Neler neler var. Çok hoşuma gitmedi aslında. Geçen şu pantolonu almıştım kendisine. Bu neymiş? Bundan da bir emin olamadım. yedi liraymış aslında, şortlu üst bayağı ucuzmuş ama pek bir emin olamadım. Burada neler var? Bakalım, şurası pijama tarafı. Hiç pijama tarafına uğramayacağım. Çünkü pi- pijama ihtiyacı yok. Biraz da Sıraç için bakmak istedim ama Sıraç'ın bedeni öyle bir şey ki beli çok ince. Ee, boyu da çok uzun. O yüzden e, hiçbir şey doğru düzgün olmuyor. Onun için götürüp denemem lazım kendisini. Zara'ya bayağı güzel setler gelmişti. Ee, haftaya bir gün ömürsüz ya da Haydar'ın off olduğu bir gün tek Sıraç'la gidip gelmek isterim. Aslında bu çok güzel bir keten pantolonmuş. Ama e, beli bence olmaz Sıraç'a. <laughs> Bu bel olmaz ne kadar lastikli olsa da. on bir liraymış fiyatı da çok çok uygun aslında. Ama beli olur mu olmaz mı emin değilim. Neyse kalsın. Hello.
Hello.
Okan Bey hello diyor musunuz? Burası bizim restoranımız. Bu bölgede bir de restoranımız var. Kafenin dışında. Ee, hem Türk yemekleri hem de İtalyan, Mediterranean yemekler yapan bir yer. Böyle. Burası Haydar'ın gö- göz bebeği. Değil mi canım?
Neden?
Burası senin göz bebeğin mi?
Evet.
Merhaba kızlar, ben geldim. Ee, dışarıda işlerimizi hallettik. Ömür'ü de aldık. Onu yatağa koydum. Ee, Haydar da yukarıda uzanıyor. Ben de şimdi bir yemek yapacağım. Ee, sütümü kaynatacağım. Yoğurt yapmam lazım. Alışverişi yerleştireyim. Öyle. Birazdan Sıraç da gelir zaten. Hadi bakalım. Öncelikle e, sütümü ocağa koyayım. O çünkü geç olur. Bir tencere alayım şuradan. Bakalım nerede tencerelerim? Buradaymış. Tenceremi de kaynatıyorum. Ee, bir de Double cream alalım böyle. Açamadım. Heh. Ben de bu creamli yapıyorum. E, kremalı yani. Çünkü daha güzel oluyor dediğim gibi. E, bizimkiler öyle seviyor. Ondan. Bu sefer küçük bir double cream aldım. Çünkü benim aldığım şeyde yoktu. Ölçüde olan, size'da olan yoktu. Ondan şöyle sütümüzü ocağa koyalım. Hoppala. Aslında. Bakın içine de koydum böyle hazır bir şekilde. Bence çok güzel oldu. Bizim eve böyle denmiyor. Çünkü çocuklar hemen hemen her gün evde şey ama o da yoğurtlu makarna olursa yer. Hemen böyle atıştırma yapalım. Ben pirinç pilavı yaparken baldo pirinç pilavı yapıyorum. Ee, daha güzel oluyor. Sanki bir bardak yapsak yeter mi acaba? Çok mu fazla gelir? Şey, biraz fazla yapsam çok mu olur? Bir tane yeter ya. Bence bir tane yeter. Çok olmasın. Bir tek dediğim gibi akraba olarak eltim var. Bir kuzenim var. İki aile. Diğerleri arkadaş. Çevre, çevrem arkadaşlarım var. Ama e, en yakın arkadaşlarım, dostlarım da var burada. E, o yüzden uzağım sevdiklerim ama gelince kalıyorlar. Güzel oluyor. Bu arada pirincin içine biraz sirke koyuyorum. Ben hep öyle alışmışım annemlerden falan. Biraz beyazlatıyor. Daha temiz oluyor. Bir tane soğan koyacağım. Bu yemek yine fazla olur da neyse artık. Yapacak bir şey yok. Ee, bu böyle. Yarına da kalır hem çocuklar hemen okuldan gelince hazır olur. Yerler. Ben de yemeği biraz acele ediyorum çünkü e, Sıraç gelsin okuldan. Diyelim onun bugün boksini var. Haydar onu götürecek bugün. O yüzden o gelmeden hazır olmaz ama hemen hemen dört buçuğa falan hazır edersem yer gider. Çünkü boksini saat beş buçukta. Şimdi patatesleri de doğruyoruz. Bu yemek hem kolay hem lezzetli bence. E, aklınızda bir yemek planınız yoksa bence türlü yapabilirsiniz. Yanında bir pilav, pilav, yoğurt. Bence gayet e, güzel. Hızlı bir şekilde pilava geçeyim. E, yemeğim şu şekilde hazır. Şimdi üstünü kapatıp fırına vereceğim. E, şimdi pirinç pilavımı yap- yapacağım. E, zaten A M C tenceremi kullanacağım için iki dakika. Bugün normal kapağı kullanacağım A M C'nin. E, bir iki haftadır bu tencereleri aldım. Aşırı derecede memnunum. E, hem çok pratik hem de e, çok lezzetli yemekler yapıyor. Gerçekten yani e, yemeğini sabahtan yapın bırakın. Hiç geçen kuru fasulye, kuru fasulye yaptım. Çok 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 lezzetliydi. Curry yaptım bir kere içinde, çok lezzetliydi. Ee, başka ne yaptım? Bir şey daha yaptım içinde. Bir şey, ha, tavaşı yaptım. Bilmiyorum bilir misiniz? Turuncu pilav. Ee, bizim köyde tavaşı derler. Öyle hepsi çok güzel oldu. Yani bu tencereleriniz yoksa tavsiye ederim. Şimdi bir kaşığımızı alalım. Şöyle.
Ben pirincimi de yıkayayım.
One charger and four.
Pilavımızın şehriyesini kaynatıyorum. Sıraç da geldi okuldan.
There's four stickers.
Gel göster bakalım. Gel videoyu göster.
Aa, bunu.
Evet onu.
Ne söyleyeyim? I don't know what to say.
Ha, ne söyleyeyim bilmem, söyle. Ne pilavım bu şekilde. Kapağımızı kapattık. Şimdi şöyle bu ekrandan, şu kırmızı butondan bakacağız. Ee, iki dakikaya hazır olur bence. Ben bugün şimdi biraz ütü yapacağım.
Okay.
Yemek yaptım. Çocuklar yedi. Ömür beni tekrarlıyor. Ömür gö- göstermek istiyor musun kendini?
Yeah.
Ne diyeceğim?
That pick me up.
Al. Hello de.
Hello.
Enerji.
And
Bir de kiss yap. <laughs> Hadi yatağın üzerine çık sen. Sonra çocukları yatıracağım. Ondan sonra bir dinleneceğim. Bu kadar. Şimdilik e, bu videomdan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne diyeceğim? Bye de.
Bye.
Kiss. Böyle. Bir de kalp yap anneciğim. Kalp. Güzel kalp yap böyle. Sen daha güzel yapıyorsun ama. Heh. Aa, çok güzel oldu Ömür.
Oh.
Sen de beğendin mi?
Cuckoo.
Hadi bye de. Kapatalım.
Bye.
Bye bye.